Bu gece çok özel bir gecedir. Berat gecesidir. Berat gecesinin özelliği diğer gecelerden farklılığı nedir? Tövbelerin en fazla yapılması gereken gece. Sahih hadiste Allahü Teala Hazretleri diyor ki, bu kutsi bir hadistir. Tövbe eden yok mu? Günahlarına af dileyen yok mu? Onu affedeyim. Bu gece için söylenmiş olan bir hadisi kutsidir bu. Ne kadar günahın varsa geçmişinde ne yaptıysan seni ilgilendiriyor, seni biliyor. Biz Müslümanlar Hristiyanlar gibi değiliz. Kimseye itiraf etmek zorunda değilsin. Günahını affetme merciği papa ya da papazlar değildir. Günahını affetme merciği Allah Teala'dır. Bu merciği, bu rütbeyi Allah Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a bile vermemiştir. Hocalara, alimlere, şeyhlere itiraf etmeyeceksin, gizleyeceksin. Bir netice, bu akşam sohbetin bitiminde abdestini bozmadan hemen karanlık bir odaya geçeceksin. 2 rekat tövbe namazı kılacaksın. Ve nasuh tövbesi yapacaksın peşinden. Allah'ına yaptığın günahları, bugüne kadar yaptığın günahları dizeceksin, itiraf edeceksin. Ve peşinden Allah'ım sen dedin ki bu akşam için tövbe eden yok mu, günahlarını affedeyim. Ben sana tövbe ediyorum bu günahlarımdan dolayı. Bir daha yapmayacağıma senin huzurunda söz veriyorum. Bir tane şahidim yok. Bir tane ortağım yok. Benim günahlarımı affet Allah'ım. Bu akşam bunu diyeceksin. Bu gece Berat gecesidir. Sonra hadisi kutsi'de devam ediyor Mevla Teala Hazretleri. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Sırf bugün aldığım 50'den fazla mesaj var. Hastayım, hastayım. Anneannem korona virüsü kaptı. Dedem korona virüsü kaptı. Amca oğlum 30 yaşında korona virüsü kaptı. Yoğun bakımda hocam. Kanser hastası kocam için dua istiyorum hocam. 50'den fazla mesaj aldım. Bütün bu Müslüman kardeşlerime Allahü Teala Hazretleri şu gece bereketin hürmetine Şafi ismiyle tecelli etsin. Medet ya Şafi, himmet ya Şafi, imdat ya Şafi. Allah'ım bu hasta olan bütün kardeşlerime ve şu anda hastane köşelerinde inleyen, özellikle hasreten şu virüs belası sebebiyle mücadele eden, yaşamak için o sıkıntıyla da mücadele eden Müslüman kardeşlerime şifasını ihsan etsin. Amin. İşte bu.